Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlarımız, bugün sizlere çok şifalı bir bitkinin kökünden bahsedeceğiz. Bu görmüş olduğunuz bitkinin kökü arkadaşlar, adam otu ya da Adem otu kökü. Gerçekten çok şifalı. Bunun yanında, şifanın yanında aynı zamanda da e, zehirli bir bitki arkadaşlar. Hem şifalı hem zehirli. Bunun için mutlaka bu bitkiyi kullanmadan önce bir uzmandan, bir doktordan yardım almanız gerekiyor. Doktora danışmadan da kullanmamanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu ot genellikle Akdeniz, Ege gibi yerlerde bulunuyor ve yaklaşık bir bir buçuk metre, iki metre derinliğe kadar inebilen bir bitkinin kökü. Normalde bitki toprak yüzeyinde çok az görülen ve küçük küçük meyveleri olan, pembe çiçekleri olan ve geniş yapraklı patlıcangiller familyasına ait olan bir bitki, ancak kökü dediğimiz gibi çok derinlere inen ve kökü orada odunlaşan, kalınlaşan bir bitki. Neden adam otu deniyor arkadaşlar? Bu bitkinin bazı kökleri insana benzediği için, tıpkı insan gibi olduğu için adam otu ya da Adem otu olarak biliniyor değerli arkadaşlar. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu değerli arkadaşlar biraz sonra nasıl kullandığımızı göstereceğiz. Gerçekten e, doğru kullanıldığında e, birçok hastalığa şifa oluyor. Özellikle uyuşturucu niteliğinden dolayı e, ağrı kesici, analjezik, afrodizzak gibi birçok e, alanda kullanılıyor. Migren ağrılarında, e, romatizma ağrılarında, işte e, burkulmalarda, eklem ağrılarında anında geçirebilen bir bitki arkadaşlar. E, ben Antalya gezimiz sırasında Düden Şelalesi'ni gezerken ayağımı burktum ve e, ayağımda e, bir ağrı oluştu arkadaşlar. O yüzden bu Adem otunu aldım. E, onun kökünü aldım. Biraz sonra e, uygulayacağım. Size de bunu göstermek istedim. Bunu uygulamak için değerli arkadaşlar şöyle üzerindeki e, hafiften kökü kesiyoruz. Şuradaki kökü kesiyoruz şöyle. Size şimdi göstereceğim. Yakın çekim alıyorum kameramı. Göstereceğim. Şöyle değerli arkadaşlar, e, bir bıçağın arkasıyla şu şekilde yaklaşık e, pirinç tanesinden birazcık fazla kazıyoruz. Önce şöyle e, bir pamuğa biraz zeytinyağı döküyoruz ve sorunlu bölgeye şöyle sürüyoruz. Benim burası arkadaşlar burkuldu. Bileğimden yukarısı burkuldu. Ve o yüzden de e, şu anda ağrıyor.
O yüzden bu kremi sürüyorum şimdi. Daha sonra zeytinyağını sürdükten sonra değerli arkadaşlar Adem otu kreminde şöyle sürerek e, sorunlu bölgeye sürüyoruz. Bu şekilde oval şekilde sürerek, bu şekilde sürdükten sonra arkadaşlar yanmaya başlayacak. Hiç merak etmeyin. E, yandığı zaman ne demek oluyor bu? Kanı buraya topluyor arkadaşlar ve ağrıları yavaş yavaş buradan dışarıya atıyor. Zeytinyağı ile birlikte e, üzerini sarmayacağız. Çünkü zeytinyağı ile beraber havada e, deriye ulaşacak, derinin içine geçecek ve ağrılarımıza son verecek arkadaşlar. Bu şekilde doğal olarak e, kendimiz evde romatizmalarımızdan ve diğer ağrılardan kurtulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi yanmaya başladı zaten. E, biraz sonra da kızaracak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. E, herhangi bir zarar vermeyecek derimize. Bu şekilde sürmeye devam ediyoruz. Gene e, gördüğünüz gibi burası kabuk bağlayacak değerli arkadaşlar. Adem otu e, kabuk bağlayacak. Tekrar bir daha kullanacağınız zaman tekrar burayı keserek aynı şekilde uygulamaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bunun yanında gene e, bunun e, kremini yapabiliyoruz. Onun yanında gene çayını hazırlayabiliyoruz. E, birçok hastalıkta bunu kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, ben daha önce bunun kremini de hazırladım. Kendime krem olarak da hazırladım arkadaşlar. Kreminden de ağrılı bölgeye sürdüğümüzde ağrıların geçtiğini göreceksiniz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar eğer migren ağrımız varsa bir iki damla zeytinyağını önce e, migrenli bölgeye sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle migrenli bölgeye sürüyoruz. Baş ağrısı migrenli bölgeye, şu şaka kısımlarına zeytinyağını sürdükten sonra aynı şekilde gene e, buradan kazıyarak arpa kadar kazmamız yeterli arkadaşlar. Şöyle arpa kadar kazıyıp e, parmağımızın ucuyla ağrılı bölgeye bu şekilde sürüyoruz değerli arkadaşlar. Anında ağrınızı kesecek. Migren ağrısı, baş ağrısı ne varsa değerli arkadaşlar bu durumda ağrınızı tamamen kesecek. Çok kısa zamanda baş ağrısından ve ağrıdan kurtulmuş oluyorsunuz. Sentetik hapların yerine, kimyasal hapların yerine değerli arkadaşlar işte bu adam otuyla çok kısa zamanda kurtuluyorsunuz. Ve, e, ve gerçekten çok etkili, doğal olmasına rağmen e, içinde sıfır nokta üç oranında zehirli madde olduğundan dolayı bu otun satışı yasak arkadaşlar. Şu anda hemen yakmaya başladı anlamı zaten. Anında yanmaya başlıyor. Tıpkı Bengay gibi, Vicks gibi arkadaşlar önce yakacak, sonra ağrıyı tamamen geçirecek değerli arkadaşlar. Deride kızarıklık olacak. Ee, bu normal. Çünkü oraya kanı topluyor arkadaşlar bu ot. Tamamen doğada kendinden yetişen bir otun kökü ve içinde hiçbir kimyasal madde yok. E, tamamen doğal ortamında kazılarak bu otlar e, bulunuyor arkadaşlar. Bu kökler bulunuyor ve oldukça bu kökü bulmak zahmetlidir değerli arkadaşlar. Dışarıda toprağın üstünde çok az bir e, yaprakları ve çiçekleri gözükür. E, bazen de meyvesi olur. Onun altında yaklaşık bir buçuk iki metre altında da bu kökler büyürler arkadaşlar. Gerçekten bulması ve kazması çok zahmetli olduğundan dolayı kilosu da oldukça pahalı. Yani şu elimde görmüş olduğunuz adam otu yaklaşık yüz elli iki yüz gram. Ee, biz bunu üç yüz liradan aldık arkadaşlar. Ee, kemer altında bir e, arkadaş satıyordu. Orada gördük ve oradan aldık. Bunu ben kremini de yaptım. Kremini yapmak çok basit değerli arkadaşlar. Dediğim gibi buradan kazıyorsunuz. Çok az bir suyla macun haline getiriyorsunuz. Macun haline getirmesiniz de bu şekilde sıvı olarak doğrudan sürebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunun yanında gene e, zeytinyağı da katarak içine daha hızlı emilmesini sağlıyoruz. Bu şekilde adam otundan e, kendimizi tedavi etmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Ben böyle kendime hazırlıyorum. E, kremini de hazırlıyorum sevgili arkadaşlar. Ve e, bu kremi de gerektiği zaman işte anında e, migren ataklarım olduğunda ya da bir yerim ağrıdığında ya da bir e, burkulma olduğunda, herhangi bir şey olduğunda işte bu adam otunu kremini kullandığımda ağrı kesici kullanmadan, herhangi bir kimyasal hap kullanmadan kendimi tedavi ediyorum değerli takipçilerimiz. Sevgili arkadaşlar, baştan da söylediğim gibi bu e, ot yüzde sıfır nokta üç oranında zehirli madde olduğundan dolayı içinde aynı zamanda uyuşturucu madde olduğundan dolayı satışı yasak. Ancak bunu bazı kişiler e, tezgahlarda satıyorlar, e, bulunabiliyor. Oralardan e, temin ediliyor. Aktarlarda e, bulunmaz. Neden bulunmaz? Çünkü aktarlarda bu otların satışları yasak arkadaşlar. O yüzden de e, insanlar bunları bulduğunda kendileri satışa sunuyorlar. Ve asla ve asla değerli takipçilerimiz kesinlikle ve kesinlikle doktor tavsiyesi olmadan, doktora danışmadan hiçbir şekilde kullanmamanızı öneriyoruz. Çünkü dediğim gibi her ne kadar doğal olsa da e, içinde yüzde sıfır nokta üç oranında zehirleyici madde olduğundan dolayı Allah korusun e, kendinize zarar verebilir. Bunun yan tesirleri de oldukça etkili arkadaşlar. Ölümlere kadar götürebilecek bir yan tesiri var sevgili takipçilerimiz. Sadece ağrı kesici değil, aynı zamanda afrodizzak etkisi de vardır adam otunun. Cinselliği artırır. Bunun yanında gene yorgunluğu giderir, direnci yükseltir arkadaşlar. Gene bunun yanında böbrek rahatsızlıklarından doğan idrar yanmalarında da adam otu sıklıkla kullanılabilir.
Binlerce yıl boyu cerrahide anestezi maddesi olarak kullanılan adam otunun afrodizyak etkisi de vardır. Adam otu aynı zamanda zengin bir mineral kaynağıdır. Türkiye'nin yanı sıra dünya genelinde de adam otu oldukça fazladır. Mavi ve mor çiçekli bir bitki olan adam otu Türkiye ve dünya genelinde çok bilinen bir bitkidir. Kötü kokusuyla bilinen adam otunun kökleri ise insana benzer. Bazı kişilerde yaşanan ağrılar ve çoğu hastalıkların geçmesinde de önemli rol oynar. Sokak aralarında ve dere kenarlarında adam otu bulmak mümkün. Özellikle kıyıda köşede daha rahat yetişir. Dayanıklı bir bitki olan adam otu yağışı seven bir bitki olarak öne çıkmaktadır. Hastalıklar geçirmede oldukça etkili olan adam otu aynı zamanda önemli bir afrodizyak görevi de görür. Bu bitkinin ise aynı zamanda ağrı kesici ve direnç oluşturucu bir özelliği bulunmaktadır. Adam otu hastalıklar ile mücadelede kullanılan önemli bir bitkidir. Aynı zamanda bu bitkinin ağrı kesici özelliği de bulunuyor. Afrodizyak etkisi bulunan adam otu cinselliği de artırır. Yorgunluk hissine karşı kullanılan adam otu hızlı bir şekilde direnç sağlar. Gene vücutta yaşanan spazmları da giderir. Adam otu bağışıklık sistemini de geliştirir. Böbrek rahatsızlıklarından doğan idrar yanmalarında da adam otu sıklıkla kullanılabilir. Aynı zamanda şiddetli diş ağrılarını gidermek için adam otları rahat bir şekilde kullanılabilir. Bu sayede pek çok fayda da sağlanmıştır. Adam otları oldukça keskin bir bitki olduğu için bu otun çayı yapılmaz. Adam otu çayı oldukça tehlikeli olabilmektedir. Bu nedenle bu otun çayının yapılması ise önerilmez. Oldukça salgı dolu bir bitki olan adam otu farklı şekillerde kullanılabilir. Doğru yöntemler uygulandığı takdirde adam otu pek çok hastalığa ve yaralanmalara da iyi gelmektedir. Adam otunu doğru bir şekilde kullanmak gerekmektedir. Gündelik yaşanan sorunlara karşı adam otu oldukça faydalı çözümler sunar. Özellikle de gün içerisinde çekilen baş ağrıları bu ot sayesinde giderilebilir. Vücudun çeşitli yerlerinde ağrıları gideren adam otu afrodizyak etkisi de vardır. Cinsel gücü artıran bu ot idrar yanmalarını da geçirir. Aynı zamanda stres ile birlikte oluşan kas kasılmaları adam otu sayesinde önerilir. Aynı zamanda bu adam otu ile birlikte spazmlar da giderilebilir. Bu otu kullanan kişilerin sağlıklı bir yapıya sahip olmaları önerilir. Çünkü adam otu kullanılmadan önce doktora danışılması gerekmektedir. Adam otu farklı yöntemler ile birlikte kullanılır. Her bir yöntem farklı hastalıklara iyi gelecektir. Adam otu ezilip bal ile karıştırıldığında bir kaşık tüketilmelidir. Bu sayede vücut direncini artırır. Aynı zamanda adam otu kaynatıldıktan sonra balla karıştırılır. Bu karışım ağızda çalkalandığında diş ağrılarını da kısa sürede geçirir. Bunun yanı sıra adam otu dikkatli bir şekilde kazınır. Kazınan bu kısım baş bölgesine sürülür. Bu sayede baş ağrıları da giderilmiş olur. Ayrıca vücudun ağrılayan yerlerinde de kazınan bölüm sürülür. Ee, tekrar uyarıda bulunuyorum. Kendi başınıza hiçbir şekilde doktora danışmadan ya da uzman bir kişiden destek almadan bu otu kullanmamanızı öneririz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi içinde zehirli madde olduğundan dolayı kendi başınıza bunu kullanmamanızı öneririz.
Biz e, otlarla ilgili e, okuduğum için arkadaşlar, fitoterapi okuduğum için bu otların içindeki etken maddeleri bildiğimden dolayı kendim için kullanıyorum, kendim için yapıyorum. Herhangi bir satışını ve ticaretini yapmıyoruz değerli arkadaşlar. Zaten e, bunun satışı normal olarak yasak olduğundan dolayı kendi kremimizi kendimiz yaparak evde kullanıyorum değerli arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım. Ücretsiz olarak Şahin Video YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız değerli takipçilerimiz YouTube kanalımızdan paylaşabilirsiniz. Ancak videolarımızı indirip bir başka kanala yüklersiniz. Telif hakkı olacağından dolayı e, sıkıntıya düşersiniz. O yüzden hiçbir şekilde müdahale etmeden sadece kanalımızdan paylaş tuşuna basarak paylaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.